1 Nisan'dan itibaren yeni gelen genelgeler geldi. Onlarla ilgili bir bilgi vermek isteriz tabii tüm esnaflarımıza. Yani 1 Nisan'dan itibaren faiz oranı %25 iken, yani 2,5 iken %29'a çıktı. Yani o günden itibaren 1 Nisan'dan itibaren %29'dan veriyoruz. Bir de en önemli şeylerden biri 5 yıllıktı en uzun ödeme planları. O da 3 yıla düştü. Yani bundan sonra kredi çekecek arkadaşlarımız en uzun süre 3 yıl olacak yeni genelge ilgili. Bir de bu zamana kadar aylık, 3 aylık, 6 aylık veriyorduk.
Ve 6 ay.
1 Nisan'a kadar bu devam ediyordu. Esnaflarımıza bırakıyorduk hangi tercih ödeme planı istiyorlarsa. Yeni genelgede 6 aylık yine veremeyeceğiz. Yani 1 aylık veya 3 aylık devam ediyor. O şekilde vermeye devam edeceğiz. Bir de aynı ikametgahta çalışan, ikametgah kalan esnaflarımız bir tanesi kredi çekebilecek. Yani bir eşle veya çocukla birlikte ikamet ediyorsa bir tanesi eskiden 4 tane de olsa 4'e çekebiliyordu.
Yani iş yerleri ayrı ayrı olup ancak aynı evde ikamet edenler için.
O olup ediyorsa o da bir kısıtlama geldi.
Hı hı.
Bir kişi çekebiliyor. Orada da bir kısıtlama geldi. Bir de eskiden sigortalı olup, yani esnaf olup da başka bir yerde sigortalı çalışanlar, yani kanuna yine verebiliyorduk ama şu an genelgede onlara da veremiyoruz. Bir de özellikle şoför arasında ilgili bir şey var. Yani şoför arasında kredi çekecek esnaflarımız, şoför arasında kayıtlı olanlar araç ve hattı kendi adına olmak zorunda. Eskiden başkasının da olsa çekebiliyorlardı. Şu an yeni genelgede öyle bir şey, öyle bir sıkıntımız oluştu. Bakalım işte böyle devam ediyoruz.
Peki başkanım, talep durumu nedir?
Talep durumu, yani biz yönetime geldiğimizden beri düşüremiyoruz, bir türlü karşılayamıyoruz. İnanılmaz bir talebimiz var. Yani 500'den aşağı düşürüyoruz, yine 500'e çıkıyor. Yani plasmanımız yeterli gelmiyor ya da yetiştiremiyoruz. Talep çok fazla yani.
Yani şimdi ayda ortalama kaç esnaf bu kredilerden istifade edebiliyor?
Yani durumuna göre değişiyor ama işte tabii geri dönüşümlerle biz vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani uzun zamandan beri gelmiyor yani destek gelmeyince geri dönüşümlerle. Bu 20 olur, 25 olur. Değişiyor şimdi bazen işte 400-500 vermeye çalışıyoruz. Bazen 150 olunca çok biraz dosya biraz fazla oluyor. Ama 500 olunca daha böyle 400, 500, 600 gibi talepler olunca geri dönüşümler karşılamakta zorluk çekiyoruz tabii.
Yani bu arada sizden istenen bilgileri yerine getirmiş olan arkadaşlar en fazla ne kadar kredi kullanabiliyor?
Şu an mı?
Evet.
Şu an işte talep çok fazla olmasından dolayı yani 500 gibi üst limit.
Yani normalde sınır?
750 bin yani Plasmanımız çok aşırı olmadığı için, yani talepleri karşılamadığı için mecburuz, yani çaremiz yok.
Hı hı.
Biraz daha fazla esnafa verebilmek açısından yani en üst limitten veremiyoruz. Yani inşallah açılır da verebiliriz diye düşünüyoruz. Şu an talep çoktan dolayı, yani çok oluşundan dolayı.
Doğrudur. Peki bu geri dönüşler hususunda bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Ya geri dönüşümler sıkıntısında şöyle söyleyeyim, belki Türkiye'nin, bunu abartısız söylüyorum, en iyileri arasındayız diye. Çünkü 1.8'lerdeyiz, 1.6'lardayız. Yani biz yönetim olarak geldiğimizde 2 nokta, yine düşüktü tabii yani. Yine düşüktü, 2 nokta, 2,5 nokta falandı. O daha da 1.8'lere falan düştü. Yani sıkıntımız yok. Yani Türkiye genelinde belki de ilklerdeyiz diye düşünüyoruz.
Yani şimdi bir de şöyle bir durum var başkanım. Hani biz dışarıda bazen duyduğumuz bir takım bilgileri de aktarayım size.
Evet, buyurun. Hı hı.
Adam diyor ki ben işte 4 aydan beri bekliyorum, 5 aydan beri bekliyorum.
Evet, bazen evet 10 aydan beri bekleyenler var.
Böyle bir durum var mı?
Yani daha fazla bekleyenler var. Şimdi böyle şöyle oluyor. Yazılmış sıraya, çünkü bizim 500 kişi dediğimiz sıraya yazılmış.
Hı.
Sıraya yazılmışız ama yazılmış 10 ay önce sıraya, bir kere de arayıp sormamış. Yani bir de bazen baktırıyorum ben işte arkadaşlar dosyamıza bir bakalım. Mesela geçen arkadaşlara bakın dedim ya, 10 aydan beri bekleyen arkadaşlar bekletmeyelim. Yani hep zaman zaman bakıyorum, onları arıyorum.
Hı hı hı. Hı.
4 tanesi 40 kişiyi aradık. 4 tanesi vergiyi bilen kapatmış.
He.
Devretmiş. Yani yazılmış, ben bu faydalanayım diye yazılmış herhalde. Yani düşüncemiz öyle, bilmiyoruz tabii. Yani kendimizi düşüncemizi söylüyorum. Yani onunla ilgili yazılmış ama kredi nasıl hesaplı da yazılmışlar mı? İhtiyaç sahibi mi yazılmış? Yani biz şöyle yapmaya çalışıyoruz biliyorsun. Bizim yönetimin en büyük sıkıntısı para olmayınca ya diyorlar işte kendi adamlarına veriyor, işte adam seçiyor ya da kime vereceğini falan. Bizim asla benim öyle bir şey olmadı.
Böyle bir durum yok yani.
Hatta ben üstüne bir şey iddialı söylüyorum. Bunu manşet yapabilirsiniz. Benim kredi çekme hakkım her zaman vardı. Başkanlığı kazandığım günden beri ben kredi çekmedim. Hatta o zaman 30 bin lira bir borcum vardı. 470 bin lira çekme hakkım vardı. 0,7,5'tu faizler. Çekmedim. Şu anda da çekmedim. Yani şunun için açıklama yaptım.
Hı.
Ya kendime bile çekmemişim. Yani kendi adamım diye bir şey yok. Geliyor, insanlar geliyor. Yaşlı adam geliyor, yalvarıyor. Hastayım diyor. Çocuğum rahatsız diyor. O diyor, bu diyor. Ne yapacağım?
Evet.
Talep çok. Kime vereceğimizi biz de zorlanıyoruz. İnan ki çoğu gece uyku uyuyamıyorum. Yardımcı olamıyoruz. Talep karşılayamıyoruz. Herkes, yani tabii çekemeyen, yani zamanda veremediğimiz, uzattığımız oluyor. Yani bugün gelip bugün kredi verme gibi zaten hiç olmadı. Yani öyle yok şu an şu şey olmuyor.
Zaten sıradan geçtiğimize göre
Yani ya sırayı bozmama, çok istisna kaideyi bozuyor. Bunu bozmuyor. Çünkü neden? Ya geldi bir amcam diyor ki ben ameliyat, bu para dedi ben ameliyat olacağım. Gerçekten ameliyat olmuş. Oldu.
Evet.
Yani 60 yaşındaki adam sana yalvarıyor. 150 bin 200 bin lira para istiyor. Ne yapacaksın?
Evet.
Geliyor bir diyor ya ben ameliyat oluyorum. Ya çok hakikaten de böyle bunlara ne yapacaksın?
Yani bu tür durumlarda yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Ya özel ya yok abi, ne yapacaksın? Bunu çaresizsin yani.
Evet.
Yani öbür türlü ben kimseye böyle mümkün olduğu kadar, çünkü bir tane vicdanı var bu işin.
Evet. Doğru.
Yani bir tarafa yardım ederken bir tarafa yardım etmemek yani nasıl olacak yani? Yani buyurun.
Bu arada bir şey daha sorayım. Şimdi kullanılacak kredi sınır 750 olmasına rağmen biz yine işte 500'lerde falan duruma göre veriyoruz.
Evet. Ama 7 evet.
Ekstradan bunun bir dosya masrafı oluyor mu şeyde bankada?
Aynı abi, yani eski sistem, yani normal dosya masrafı vardı zaten. Yıllardan beri olan şey değişmedi o.
Ha, orada değişiklik yoktu.
Özel bir durum yok onunla ilgili.
Ha.
Yani işte yani onunla ilgili sıkıntımız yok. Bir de şöyle bir şey var. Biliyorsun bizim seçim vaatimizde 3-4 tane vaatimiz vardı.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi Didim sınırları içerisinde esper göndermeyeceğiz, kaldıracağız dedik. Ve o sözümüzde şu an kanunen engel olmadığı sürece, özel bir kanun gelirse yapacak bir şey yok bakanlıktan. Devam ediyoruz. Yani esper göndermiyoruz. Biz kendimiz yönetim olarak kararımızı alıyoruz.
Kontrol ediyorsunuz. Hı hı.
Kontrol ediyoruz. Zaten iyi kötü tahminle biliyoruz zaten Didim sınırları içinde 1-2 milyondan aşağı hiçbir yeri yok.
Yani ekstradan bir eksper masrafı yok.
Yok yani. Ve yüksek gösterdiğim için şöyle de bir olumlu tarafa geçti. Mesela kredi çekecek az bir düşük gösterseydik, bu sefer ikinci kredi çekmeye geldiği zaman bir daha tapuya masraf. En azından iki tane masrafı kaldırmış olduk şu an.
Ha.
Hem Didim sınırı için esper hem de tapuya olan masraf. Çünkü yüksek gösterdiğim zaman mesela şunu biraz açmak istiyorum, esper neden çok önemli? Senin yerine 2 milyon gösterdik. Çektin 500 lira kredi. İkinci lazım oldu ödedin. Bir sene sonra 2 sene tekrar ikinci kredi çekmeye geldin. Bu sefer tapula hiç işin olmuyor.
Evet.
Hemen odadan oda kayıt sicilini getiriyorsun. İşte diğer evraklarını hemen kredi hemen başvurunu yapıyorsun, çekiyorsun. Ha, tapulu işi devre dışı bırakıyorsun. İkinci çekeceğin zaman.
Evet başkanım, teşekkür ederiz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Tamam.
Biz de teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.